Logo İşbaşı uygulaması içerisinden kağıt faturalarınızı düzenleyebilir. Aynı zamanda bu faturalarınızı yazdırarak karşı tarafa da e-mail olarak iletebilirsiniz. Bunun için satışlar satış faturaları menüsüne tıklayalım. Açılan sayfada yeni satış butonuna basalım. Faturayı düzenleyeceğimiz ilgili carimizi listeden seçelim. Burada fatura tarihini, sevk tarihini veya vade tarihi alanlarını değiştirebilirsiniz. Fatura numarası otomatik olarak bir sonraki numara olacak şekilde ekrana gelmekte. Siz dilerseniz elinizde bir fatura numarası varsa ilgili alana girebilirsiniz. Döviz yazan alandan faturanızın döviz cinsini değiştirebilirsiniz. Ürün kalemlerini eklemek için ürün alanına gelelim. Buradan ilgili ürünümüzü seçelim. Tanımlı bir fiyat varsa otomatik olarak ekrana gelecektir. Yoksa elle manuel girebilirsiniz. Fatura açıklama alanına faturanıza ait detaylı bir açıklama alanı girebilirsiniz. Tüm bilgileri kontrol ettikten sonra kaydet dediğimizde faturamız başarılı şekilde oluşmuş olacaktır. Bu faturayı yazdırmak için sağ üstte yer alan yazdır butonuna basalım. Karşımıza fatura şablonları otomatik olarak gelecektir. Mevcut şablonlardan birini kullanabilir ya da yeni şablon oluştur diyerek kendi şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda e-mail gönder butonuna basarak da karşı tarafa bu faturayı yine bir şablon yardımıyla e-mail olarak iletebilirsiniz.